Bir değişime ihtiyacımız var. altı yüz yedi yüz bin çocuğumuzun, gencimizin bulunduğu bir şehirde ciddi bir rekabet ortamı oluşturursak bu rekabetten çok iyi sporcular, futbolcular çıkacak. Biz bunu devam ettirmek niyetindeyiz Allah izin verirse. Şimdi arkadaşlarımıza diyorum ki amatör spor kulüplerimizi takip edin. Burada iyi oynayan oyuncularımızı tespit edin ve önümüze alıp getirelim. Gelecek sene İnşallah daha güçlü transferlerle bu kulübü şampiyonluğa götürelim. Amatör spor kulübünde oynayan futbolcularımıza buradan seslenmek istiyorum. Eğer ciddiysen, eğer ilerisi için bir beklentin varsa çok çalışmak lazım. Çok fazla çalışmak lazım. Efendim ben iki tane topa vuruyorum, öyle çok da antrenman yapmayayım, kendimi geliştirmeyeyim dediğin zaman vasat bir işe yaramıyor. Hiçbir başarı tesadüfi değildir. Onu söyleyeyim. Kim çok çalışırsa, kim çok gayret ederse, kim kendini geliştirir, yetiştirirse hiç merak etmesinler, bu dikkat çeker. Birileri gelir bize söyler, ilçemize söyler. Efendim bunu değerlendirindir, sizin yararınızadır. Bu nedenle buradan futbolcularımıza, Urfalı futbolcularımıza, amatör futbol yapanlara şunu diyorum. Artık sizin başarılı olduğunuz zaman adresiniz belli. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Bozova, Viranşehir, Siverek, bütün ilçe belediyelerimiz kapılarını size açacaktır. Hiç merak etmeyin.
Tabii ben kendi futboldan gelmeyim. Ee, benim için futbol deyince bütün sporlar girer. İşte basketmiş, voleybolmuş, e, handbolmuş, ne dersense. Bunları da hakikaten desteklediğin zaman bu ne demek? Gençleri destekliyoruz demektir. Onun için biz her konuda sizin yanınızdayız. Hakikaten e, Urfa Spor'a yaptığı destek, amatörlere yaptığı destek, e, bu bizi de sevindiriyor. Niye? Çünkü biz futbolu seviyoruz. O konuda Zeynel Başkanımıza hakikaten çok teşekkür ediyoruz.
Ve Büyükşehir Belediye bizim en büyük lokomotifimiz odur. Yani bugüne kadar maddi yardımdan tutun, ulaşımdan tutun, her konuda hiçbir dediğimiz iki olmadı. Özellikle spor alanda daire başkanlığında kurduğu ekiple, tabii Ahmet Dedeoğlu, Hasan Keser, İbrahim Gelin, Ahmet Alpay, bu ekibimiz bizleri son derece hem mutlu ettiler. Ne istediksek başkana aksettirmeden bu konuları biz kendi aramızda hallettik.
Özellikle Sıbhi Başkanım da zaten biliyorsunuz Büyükşehir Belediye Başkanım süper amatöre sponsordur. Sıbhi Başkanım da ikinci amatör kümeye sponsor olmak istedi. Biz rica ettik. Ricamızı kırmadı. Onlara da teşekkür ediyoruz. Ee, bu konuda başkanım her şeyle takımlarım adına sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ya Allah, Bismillah.
O
Evet, Suruç Belediye.
bir tane oradan çek.
Buradan buradan çekiyorsun.
Karıştırabilirsin. Burayı çekiyoruz. Gruplar karışık.
Suruç Belediye.
B.
Suruç Belediye B grubu.
Hadi bakalım Siverek.
Siverek İdman Yurdu.
B.
B grubu.
Şehrimize, gençlerimize hayırlı olması nasip etsin.
Ben ayaklarına sağlık diyorum başkanıma, iyi bir alkış.